Köln Katedrali'ni geziyoruz. İlginç, farklı bir ortam, farklı bir yer. İnsanlar bugün çokça burada. Köln Katedral canlı yayın. O kadar çok insan var ki hayret bir durum yani. Ama bu katedral da yapım şekliyle sanki çok ilginç, her şeyle ilginç. Burada ne varmış böyle farklı bir ortam.
А вот тут тоже кто-то надо прочитать, какой-то из королей.
Merhaba.
Что здесь нет какого-то органа, чтобы это
Например, ему доставляют, ему доставляют, когда надо не тридцать тысяч, а сорок тысяч, допустим. Они экономят.
А экономят.
Заход я бы платный сделал. Одно евро.
А почему нет? Действительно.
Да.
Bu neymiş böyle?
Evet, burası Köln Katedral. Birçok insanın gezmek isteyip de gelip göremediği bir ortam. Şu an size buradan canlı yayın yapıyorum.
Telegram mı?
Ya tarihi şeyler. En azından insana zarar vermesin. Biraz korunma altına almışlar. Kadar da olsun. Ama adamlar en azından parası için
Allah'ım sanki ölmüş birini gömmüş gibiler buraya da. Nasıl bir ortam ya? İnsanın tüyleri ürperiyor. Demir perdeler var böyle. Demir perdeler nedeniyle tam net görüntü alınmıyor tabii.
Giriş ücretsiz. Girerken şapkamızı çıkartırdılar. Yani her ortamın kendine göre kuralları var sonuç itibariyle. Şapkayla giremezsin dediler. Büyük bavulla, çantayla, sırt çantasıyla girebiliyorsun, kontrol yapıyorlar ama herhangi bir ücret talep etmediler. Sadece tip kutuları var içeride. Onlar da herhangi bir bahşiş vermek istersen verebiliyorsun. Ücretsiz geziyorsun sonuç itibariyle.
Что? Зачем он на собаке стоит? Он что, вообще что ли?
Потому что каждый, если вы заметите, каждому есть собака.
Зачем на собаку залез?
Neredeyiz? Köln Katedral'deyiz.
Bu sadece birinci katı. Daha bunun üzerinde kaç kat var bilmiyorum. Biz şu an zemin kattayız. Girişteyiz yani. İsmail Bey kardeşim, biz girerken herhangi bir ücret talep etmediler. İnsanlar e, sıraya girmişlerdi, giriyorlardı. Biz de sıraya girdik. E, yani herhangi bir ücret talep etmediler. Direkt geçtik. Oraya girmek istediler ama giremediler. Çünkü orası yasakmış anladığım kadarıyla. Gidenler de geri dönüyorlar.
You cannot get in there for one second.
Valla Alman vatandaşından daha çok Türk, Ukraynalı ve de diğer ülke vatandaşlarını daha çok görüyorum. Genellikle insanlar demek ki burayı gezmek için geliyorlar, görmek için geliyorlar. Alman vatandaşı çok az. Her dilden duymak mümkün şu an içeride. Şimdi nereye gidiyoruz?
Что, мы все все пошли?
Diğer bölümleri gezemiyor muyuz? Bak aşağısı var, bu tarafı var. Ha, belki, belki öbür bölümler ücretlidir.
Abi много людей.
Ha? Belki öbür bölüm ücretlidir, bilmiyorum. Burada herhangi bir ücret vermedik ama karar verdik. Aşağı doğru gidiyoruz. <laughs> Zemine doğru bakalım. Zeminde ne var?
Ki
Karanlık bir ortam. Nereye gidiyoruz?